Couldn't sleep, so I went out walking.
Evet sevgili izleyicilerimiz, her hafta olduğu gibi bu haftada Avusturya'da modanın kalbinin attığı yer Aysu Mode'deyiz. Viyana'mızın birinci bölgesinde Eschenbachgasse 11 numaradayız. Biliyorsunuz Aysu Mode dünyaca ünlü Miss Defne ve Sim markalarında Avrupa ana bayi. Miss Defne'nin ve Sim markalarının ve daha birçok markaların bütün ürünlerini mağazamızda bulmanız mümkün. Eschenbachgasse 11 numaraya geldiğiniz zaman birinci Viyana'da iki ayrı mağaza sizleri bekliyor. Birinci mağazamız gelinlik mağazası. Gelinlik mağazasında gelinlik, damatlık, nişanlık, abiye, gece kıyafetlerini, ayakkabısını, çantasını, tacını, gelin çiçeğini, A'dan Z'ye bütün aksesuarlarını bu mağazamızda bulmanız mümkün. 2013 yılının en son model trenddeki gelinlik modellerini ve abiye gece kıyafetlerini burada bulabilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, hemen yan taraftaki mağazamıza, yani şu an içinde bulunduğumuz mağazamıza geldiğiniz zaman burası sadece erkek giyim üzerine. Erkek giyim üzerine ne ararsanız, takım elbisi, ceketi, montu, kabanı, kazağı, kravatı, kaşkolu, kemeri, kol düğmesi, ayakkabısına kadar. A'dan Z'ye aradığınız erkek giyim üzerine her şeyi burada bulmanız mümkün. Kaliteyi, markayı en uygun fiyata almak istiyorsanız Aysu Mode'ye bağlı bu mağazalarımıza mutlaka uğrayın. Her hafta söylüyorum, Aysu Mode bayilik vermeye devam ediyor. Avusturya ve Avrupa'nın neresinde olursanız olun Aysu Mode'den bayilik alabilirsiniz ya da toptan fiyatına perakende alışveriş yapabilirsiniz. İşte Traun bölgesinde Aysu Mode'nin bayisi Endam Mode. Traun bölgesinde sizlere hizmet veriyor. Yine Innsbruck ve Kufstein bölgesinde Bems Mode. Bems Mode'de iki ayrı şubesiyle sizlere hizmet veriyor. Brüksel'de ise 16 Mart'ta açılacak olan Moda Gelinlik mağazası da yine Aysu Mode'nin bayisi olarak sizlere hizmet veriyor. Siz de Miss Defne veya Sim markaların bayiliğini almak istiyorsanız aşağıdaki iletişim adreslerinden Aysu Mode'ye ulaşabilirsiniz. Aysu Mode 1. Viyana Eschenbachgasse 11 numarada sizlere hizmet veriyor. Aşağıdaki iletişim adreslerinden Aysu Mode'ye günler saat ulaşabilirsiniz diyoruz. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
I reach for you. I reach in vain.